11. sorumuzda arkadaşlar bir top A4 kağıdının içinde 500 adet A4 kağıdı vardır diyor. Bir adet A4 kağıdının kalınlığı 0 tam 0,125 mm ve 500 adet A4 kağıdının tüm yüzeyini kaplayan kağıdın kalınlığı 0 tam binde 25 mm olduğuna göre kaplanmış şekilde olan bir top A4 kağıdının kalınlığına eşit olan X uzunluğu kaç santimetredir? Buradaki dikkat edilmesi gereken husus verilen birimlerin milimetre olarak verilmiş, santimetre olarak isteniyor. Dönüşümü burada göstermiş. Ve bir de bu kaplamayı yaptığımızda 500 adet kağıdın üstünde ve altında. Çünkü bu kap ne olur arkadaşlar? Hem üstünde hem altında birer tane kat olmuş olur. O zaman biz şimdi şöyle düşüneceğiz. Öncelikle bir tane A4 kağıdının kalınlığını yazdık. Bundan 500 tane var. O zaman 500'e çarptık. Artı yine kap hem üstte hem altta olduğu için kabın bir tanesi 0,025 hem üstte hem altta olduğu için çarpı 2 dediğimizde biz toplam kalınlığı milimetre cinsinden bulmuş oluyoruz. Şu anda biz x'i milimetre cinsinden bulmuş olacağız. Burada çarpmayı kolay yapmak için şu iki sıfıra karşılık 500'deki iki sıfıra karşılık virgülü iki tane sağa atarsam 1 tam %25 çarpı 500 olur. Pardon 5 olur. 2 sıfırı sildik çünkü yukarıda. Burası da 0 tam binde 25'ten 2 tane olunca 25 25 50 olduğu için ne olur? 0 tam 0 50. Sondaki sıfırı yazmaya gerek yok. Böyle de yazabiliriz. Şimdi 5 ile 1 tam %25'i çarpınca 6 tam %25 olacak. Üzerine 0 tam %5'i de eklediğimizde ne olur arkadaşlar? 6,3 6,30 olur diyebiliriz milimetre cinsinden. Şimdi biz bu 6,3 milimetreyi santimetreye çevirmek için 10'a bölüyoruz. O da 0 tam %63 santimetre oluyor. Tabii ki 0 tam %63 santimetreyi de şıklara göre dönüştürdüğümüzde 63 çarpı 10 üzeri 2 virgül sağa kaydırırsam, bunu 63 yapmak için 2 virgül sağa kaydırırsam sayıyı büyütmüş oldum. Kuvveti 2 tane küçültürüm. Cevabım Adana olur arkadaşlar. Soru 12. Aşağıda her bir noktanın A noktasına olan uzaklıkları metre cinsinden noktaların altlarına belirtilmiştir. A noktasından doğru üzerinde harekete başlayan bir karınca ok yönünde 175 cm boyunca ilerledikten sonra, evet burada 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre ters yönde ilerliyor ve duruyor diyor. Burada çözümlenmiş hali verilmiş arkadaşlar. Bu çözümlenmiş halini düşündüğümüzde onda birler basamağı 9, yüzde birler basamağı 6, yani şu şekilde yazabilirim metre. Tabii ki bu da 96 santimetre olur.
Yani 175 santim ilerliyor. Sonra 96 santimetre geri geliyor. O zaman 175'ten 96'yı çıkardığımızda 4 oradan 75 oradan 79 olur. 79 santimetrelik bir mesafe ilerlemiş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar 79 santimetre buradaki noktaların da mesela 0 tam 10'da 3 demiş. Bu aslında 30 santim. Bu 60, 80, 100 santim diye şurası da 200. İlk başta A ne yapmış oluyor? 175'e şöyle şu arada bir yere gelmiş oluyor. Sonra geri geldiğinde 96 geri 79'a geldiğinde de şu 80'den önce şuralarda bir yere geri gelmiş oluyor. Bu da C ile D arasında son durumda bulunur. C ile D arasında. Yani cevabımız Bursa olur diyoruz. 13. sorumuzda Semra'nın aylık 35 TL sabit ücret ödediği tarifesinin içeriği 500 dakika, 250 SMS ve 5000 megabayttır diyor. Aşağıdaki tabloda Semra'nın operatörüne ait aylık aşım ücretlendirilmesi gösterilmektedir. Burada her aşım için ne kadar fazladan ücret ödeyeceğinden bahsetmiş. Ama en altta internet aşımı için olan bölümü çözümlenmiş halde vermiş. Yani birler basamağı 2, onda birler basamağı 2, yüzde birler basamağı 5. Bir de bunu TL cinsinden yazmış. Yani 2,25 TL, 225 kuruş diye de düşünebiliriz. Her 100 megabayt veya her 100 megabayta kadar olan bölüm için 2,25 lira ödeme yapıyor anlamı var burada. Semra bu ay toplamda 550 dakika konuşmuş. Arkadaşlar zaten 50 dakikası için 35 liralık sabit ücretin içindeydi 50 dakika, 500 dakikası. Fazladan konuştuğu 50 dakika kalıyor. SMS'e baktığımızda 310 SMS, fazladan attığı 60 SMS kalıyor. 5973 megabayt internet. 5000'i zaten paketin içindeydi. 973 megabayt da fazladan kullandı. Bu ayki faturası en az kaç liradır diye sormuş. Şimdi bir kere 35 liralık bir sabit ücretimiz var. O 35 liralık sabit ücreti şuraya notu alalım. Sonra dakikalar için konuşuyorum arkadaşlar. Her dakika fazladan konuştuğu her dakika 10 kuruş. Ne kadar konuştu? 50 dakika konuştu. 10 kere 50 500 kuruş. 500 kuruş ne yapar arkadaşlar TL'ye çevirdiğimizde? 5 lira yapar. Hemen şuraya artı 5'i ekledik. Dakikadan kaynaklanan fazla para. SMS aşım ücreti SMS başına 5 kuruştur. 60 tane fazladan SMS attık. 5 kuruşla çarptığımızda 300 kuruş yaptık. TL'ye çevirdiğimizde 3 lira. Şuraya hemen 3 lirayı da yazdık arkadaşlar.
İnternet aşımı. Bakın 973 megabayt fazladan kullanılmış. Her 100 megabayta kadar olan bölüm için bu parayı ödüyor. O zaman 973 fazladan kullanan bir kişi ne yapar? 9 taneyi zaten kullanmış, 10. 100 megabaytı da satın almış demektir. Yani 10 defa 2.25. O zaman 2.25'i de 10 ile çarptığımızda 22,5 yapar. Fazladan internet için ödemesi gereken para. Buraya 22,5'u da ekliyoruz. Sonra bunları topluyoruz. Zaten virgüllerin alt alta gelmesine dikkat ettik. 5, 10, 13, 15. Elde var 1. Burası da 6 oldu. 65 tam onda 5 TL. Cevabımız Ceyhan diyoruz. 14. sorumuzda tıpkı 13. soru gibi bir tarife üzerine hazırlanmış. Burada gigabyte'ın 1024 megabyte olduğunu söylüyor. Ne yapıyoruz? Aylık tarife ücreti zaten 4 çarpı 10 üzeri 1 diyor. Yani onlar basamağı 4, birler basamağı 8, yani 48 lira. İnternet aşım ücreti 1 GB diyor arkadaşlar. Burada yine 10 üzeri 1 dediği için 10, onlar basamağı 1, birler basamağı 2 ve onda birler basamağı da 5. 12,5 olmuş oluyor yani. 1 GB'ı 12,5. SMS aşım ücreti bir adedi yine burayı hesapladığımızda onda birler basamağı 5 olduğu için şöyle. Burası da konuşma aşım ücreti 0 tam %25 oldu her bir dakika için. Şimdi 48 lira sabit ücretimiz var. Bunu direkt hesaplayacağız. Hesabımızda bunu direkt katacağız. Şimdi fazla konuşmalara bakalım. Konuşma haklarını bitirip paket aşımı yaparak fazladan 2048 megabayt. Bakın 2048 1024'ün iki katı. Yani aslında şurası 2 GB. Fazladan 2 GB konuşmuş arkadaşlar. Harcamış. Şimdi bizim 1 GB ücretimiz 12,5 ise 2 GB'ı hesaplıyoruz. 12,5'un iki katı, o da 25 lira yapar. Burayı da direkt faturaya ekleyeceğiz. Sonra 20 SMS. SMS'e bakıyoruz. O da 0 tam 10'da 5'ti. 0 tam 10'da 5'i hemen 20 ile çarpalım. Ne olur? Bu 0 için bunu attığımızda 5 kere 2 10 olur. 10 TL'de SMS'ten fazla ücret ödeyeceğiz. Onu da aldık. 40 dakika. 40 dakikayı da hemen burada fazladan konuşulan dakikalarla çarptığımızda ne olur? Şu sıfırda burası 2,5 olur. 2,5 ile 4'ü çarptığımızda da 10 TL'de buradan fazla ücret ödenmesi gerekir. Şimdi ödeyeceğimiz ücretlerin hepsini toplayalım. 48 fatura artı 25 fazlalık internet ve 10 SMS aşım ücreti, 10 konuşma aşım ücreti. Ne oldu? 48, 68, 73, 83, 93. Toplam 93 liralık bir fatura ortaya çıktı. Cevabımız Adana.
15. sorumuz nispeten basit bir soru. Türkiye'de bir günde yaklaşık olarak 0 tam binde 5 çarpı 10 üzeri 9 adet ekmek tüketilmektedir. Buna göre Nisan ayı ekmek tüketimi aşağıdakilerden hangisidir demiş ve bir ayın 30 gün olduğunu söylemiş. Evet, şu zaten bir günde tüketilen ekmek miktarı ise bize de 30 günü soruyor. Yani 0 tam binde 5 çarpı 10 üzeri 9 ile 30'u çarpacağız. Ne yaparız arkadaşlar? Mesela şu sıfıra karşılık virgülü bir tane buraya alırız. 0 tam %5 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 3 olur. 0 tam %5 ile 3'ü çarptığımızda 0 tam %15 çarpı 10 üzeri 9 olur. Evet, bunu da şıklara bakarak düzenlediğimizde virgülü 2 tane sağa kaydırırım. Sayıyı büyütmüş oldum. Sayıyı büyüttüğüm için kuvveti 2 tane küçültürüm. O da 15 çarpı 10 üzeri 7 yani Bursa olur cevabım. 16. sorumuz güzel bir soru arkadaşlar. Yukarıdaki çarkların tamamı aynı anda çevrilip çarklar durdurulduklarında karşılıklı oklara gelen tüm daire dilimlerindeki sayıların çarpım sonuçları toplanıyor. Seçeneklerden hangisi elde edilebilecek sonuçlardan biri değildir? Yani şu okların karşılıklı geliyor olması şu anlama geliyor. Hani sarıyla sarıyı çarpacaksınız. Birinci çark için konuşuyorum. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 ya da 5 çarpı 10 üzeri eksi 1. Daha sonra burası 4 çarpı 10 yani 40 veya 6 çarpı 5 30. Yine burası 25 çarpı 4 yani 100 ya da 8 çarpı 100 800. Evet, 3 kere 2 6, 7 kere 1 7. Bakın şu anda bizim elimizde ne oluştu? Biz bunları kafamıza göre toplarsak rastgele. Ama her çarktan bir tanesini alarak. Bu çarktan aldığım sayı onda birler basamağı. Bu çark onlar basamağı mesela arkadaşlar. Yine bu yüzler basamağını, bu da birler basamağını gösteren bir çark olur. Bu durumda şimdi bakalım. Mesela A şıkkından başlayalım. Yüzler basamağı 8 olabilir. Burada yüzler basamağında 800 var. Onlar basamağı 4. Onlar basamağında 40 olabiliyor. Birler basamağı 7 olabilir. Onda birler basamağı 5 olabilir. A şıkkı gördüğünüz gibi sağlıyor. Yine yüzler 8. Onlar 3. Birler 7. Onda birler basamağı da 5. Bakın bu da sağlanıyor. C şıkkında yüzler 1.
Onlar 3, 30 yani oluyor. Birler 6. Bakın burada birler basamağında 6'mız var. Onda birler basamağında 2'miz var. C şıkkı da oluyor. Burada olmayan şıkkımız Denizli demek ki. Yüzler basamağında 1 olabiliyor. Şuradan dolayı. Onlar basamağında 6. Onlar basamağında 6 arkadaşlar olamıyor. Bakın onlar basamağında 6 olamadığı için cevabımız Denizli diyoruz. 17. sorumuzda meyve ve sebze alışverişi için pazara giden Eda Hanım'ın pazardan aldığı ürünlerin kilogram fiyatlarının ondalık gösteriminin çözümlemesi ve hangi üründen kaç kilogram aldığı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir diyor. Buna göre Eda Hanım bu alışverişte hangi ürüne Türk lirası cinsinden daha fazla para ödemiştir? Evet, şimdi birim fiyatlarını bulup sonra kilogram fiyatlarını hesaplayacağız. Tabii ki burada çözümlenmiş halleri verildiği için burada mesela elmanın birler basamağı 10 üzeri 0 1 ya arkadaşlar. O yüzden birler basamağı 1, sonra virgül onda birler basamağı 1 bölü 10 yazdığı için o da 1. Yüzde birler basamağı da 4. Çünkü %4 yazmış. Bakın buraya birim fiyatları yazıyorum. Burası ise 2,5 yani portakalınki 2 tam onda 5. Mandalina'nın bakın birler basamağı 1. Onda birler basamağı 7. Yüzde birler basamağı 1. Her birini farklı şekilde yazmış arkadaşlar. Dikkat edin. Birler basamağı 7. Onda birler basamağı 2. Yüzde birler basamağı 5. Şimdi 4 kilo almış elmadan mesela. Burayı çarpalım. 4 kilo almış. Ne yapar? 4 kere 4 16. Elde var 1. 4 kere 1 4. Eldekini ekledik 5. 4 kere 1 4. Virgülü de şuraya koyduk. 2 tane 2,5 zaten 5 yapar. Şurayı çarptığımızda direkt yazabiliriz 5 diye. Buradan 3 tane bakalım. 3 kere 1 3. 3 kere 7 21, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 de elde 5. Virgülümüzü de koyduğumuzda 5 tam %13 çıktı. Evet, burası çok daha fazla oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi domates diyor. Ne yapıyoruz? 7,25 ile 2 tane 7,25 14.50, 14,5. En fazlayı sorduğu için cevabımız Denizli domates olur. Soru 18. Oklar yönünde soldan sağa doğru kutular üzerine yazılan ifadelerin değerleri büyükten küçüğe olacak şekilde sıralanmıştır. Buna göre sarı ve mor kutuya aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılırsa belirtilen kurala uyulmuş olur diye sormuş. Burada karşılaştırma sıralama sorusu arkadaşlar. Mesela sarıya 10 üzeri 5 büyükten küçüğe doğru en başta bu olduğu için 34 çarpı 10 üzeri 5 olduğu için sarıya bunlardan hangisi gelir? Yani 34 çarpı 10 üzeri 5'ten küçük olması lazım. Hemen bakalım 34 çarpı 10 üzeri 5'ten küçük mü diye. Bunu bir tane küçülttüğümde burayı büyütmem lazım. Yani 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 5'e düşürdüğümde burası 750 olur. Peki o zaman 750 bu sayıdan küçük olması gerekiyorken 34'ten büyük olduğu için direkt A'yı elerim. Bu zaten B şıkkı olabilir. Niye? Çünkü 34 çarpı 10 üzeri 5'ten küçük bir sayı. Bu da küçük bir sayı, bu da küçük bir sayı. Şimdi ilk baştaki 34 çarpı 10 üzeri 5'te karşılaştırmamı bitirdim. Sadece A'yı eleyebildim. Şimdi aynı şeyi şurayla da karşılaştıralım. Sonuçta bizim sarımız 3,2 çarpı 10 üzeri 3'ten de büyük olması lazım. O zaman biz bunları 10 üzeri 3'e çevirelim. Bunu 10 üzeri 3'e çevirmek için B şıkkını 2 tane küçülttüm. 10 üzeri 3 oldu. Bunu 2 tane küçülttüğüm zaman ne oluyor? Bunu 2 tane büyütüyorum. 1, 2, 40 çarpı 10 üzeri 3 oluyor yani bu 40 çarpı 10 üzeri 3. Olabilir mi? Buraya gelebilir mi? Gelebilir. Büyük oluyor çünkü. Aynı şekilde C şıkkını da yaptığımda o da ne oluyor? Bir tane geliyor 10 üzeri 3 olması için. 5 çarpı 10 üzeri 3. O da yine 3.2'den büyük olduğu için onda da sıkıntı yok. C'de olabilir buraya. Burayı da yine 10 üzeri 3'e çevirmek istiyorsam burayı bir tane büyüttüğümde burayı küçültüyorum. Denizli'deki 3.2'den büyük olmadığı için sarının yerine Denizli'yi de yazamayacağımı anlıyorum ve Denizli'yi de eliyorum. Daha sonra ne yapıyoruz? Mora bakıyoruz. Mora yazdığımız sayının da ne olması lazım? Mora yazdığımız sayının ne olması lazım arkadaşlar? 3.2 çarpı 10 üzeri 3'ten küçük olması lazım. Ama B şıkkındaki sayı direkt zaten 200 çarpı 10 üzeri 3. Yani buradan küçük olması gerekirken buradan büyük bir sayı oluyor B şıkkı. O yüzden B'yi de eliyorum. Buraya yazmam gereken sayı C şıkkındaki sayı olmuş oluyor. Cevabımız Ceyhan diyoruz. 19. sorumuz. Manav Ali Bey bazı ürünlerin kilogram fiyatlarını kasaların üzerine yazmıştır. Verilenlere göre 3 kilo domates, 1 kilo salatalık, 2 kilo portakal alan Emel Hanım'ın Türk lirası cinsinden manava ödeyeceği toplam paranın çözümlemesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 3 kilo domates dediği için domatesin kilosunu, bu 1 kilo fiyatıydı, 3 ile çarpalım. Ne olur? Şöyle 12.75 olur. Bu domates. Salatalık zaten 1 kiloydu. O da 5,5'tu. Dursun. Bunu alacağız. Şunu da alacağız. Portakalın 1 kilosu 3,20. Portakaldan da 2 kilo aldık. 3,20'yi de 2 ile çarptığımızda 6.40 oldu. Şimdi toplamam gereken para 12.75 üzerine 6.40 Ve üzerine 5,5 yani 5.5. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazdım. Topluyorum 5 aşağıya. 7 4 daha 11. 16. Elde var 1. 12 14 oldu. Eldeki 1'i de ekledik. 24 tam %65. 24 tam %65 dediğinde ne oluyor? Onlar basamağı 2. Yani 10 üzeri 1'in olduğu yer 2. Bakın 10 üzeri 1'in olduğu yer 2. Burayı eledik. Burayı eledik. Burada 10 üzeri 1 zaten yok. Direkt sadece onlar basamağından bile sonucu çıkarabildik arkadaşlar. 24 tam %60 bakın. Birler basamağı 4. Onda birler basamağı 6. Yüzde birler basamağı 5. Cevabımız Adana diyoruz. 20. sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Furkan bazı üslü ifadelerin değerlerinin çözümlemesini yapmaktadır. Furkan görsellerde verildiği gibi kağıtların üst tarafına üslü sayı, altlarına ise bu sayıların değerlerinin çözümlemelerini yapmıştır. Buna göre yazdığı ifadelerden kaç tanesinin çözümlemesi doğrudur diyor. Biz bize burada verilen üslü sayıları ondalık gösterime çevirmiş olsak zaten direkt sonucu buluruz. Mesela 2 üzeri eksi 1 dediği sayı. Bu 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'yi 5 ile genişlettiğimde 5 bölü 10'dur. 5 bölü 10'u da 0 tam 10'da 5 diye yazarsak 0 tam 10'da 5'in de ondalık çözümlemesi şeklinde gösterimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 doğru olur. Şimdi turuncu olan 2 üzeri eksi 2'ye bakalım. 2 üzeri eksi 2 de 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'ü ondalığa çevirmek için 25 ile genişlettiğimde 25 bölü 100'dür. 25 bölü 100'ü 0 tam %25 diye gösterebiliriz. 0 tam %25 diye gösterdiğimizde burada 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazdığına dikkat edin. 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 yazması gerekirdi bu çözümlemenin doğru olabilmesi için. O yüzden bu ifade yanlıştır. 2 üzeri eksi 3'e bakalım. O da yine 1 bölü 2 üzeri 3'ten 8'dir. 125 ile genişlettiğimizde binde 125 0 tam binde 125 şeklinde yazılabilir. O zaman 1 çarpı 10 üzeri eksi 1, 2 çarpı 10 üzeri eksi 2, 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 ifadeleri de doğru olduğu için üçüncüye de doğru dedik. 5 üzeri eksi 1. 5 üzeri eksi 1 nedir arkadaşlar? 1 bölü 5'tir. O da 2 ile genişletirsek 2 bölü 10'dur. Yani 0 tam 10'da 2. Yine bu da doğru bir çözümleme oldu. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. 5 çarpı 10, 5 üzeri eksi 2'yi de 5 üzeri eksi 2'yi de 1 bölü 25 yazarsak bu da 4 ile genişlettiğimizde 4 bölü 100. Dolayısıyla 0 tam %4. Bakın %4 dedik. Yani %1'ler basamağının 4 olması lazım. 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2. O zaman bu da doğru. Çünkü %1'ler basamağına 4 yazmış.
5 üzeri eksi 3 diyoruz. 5 üzeri eksi 3 demek 1 bölü 125 demek. Bunu da 1000 yapmak için 8 ile genişlettiğimizde 1000'de 8. Ondalığa çevirdiğimizde şöyle yazabiliriz. 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 diye gösterilmesi lazımdı. Ama burada başka bir şekilde gösterilmiş, gördüğünüz gibi alakası yok. O yüzden buna da yanlış diyoruz. Doğru sayımızın kaç tane olduğunu sorduğu için 1, 2, 3, 4 tanesi doğru. Cevabımız Ceyhan diyebiliriz. Arkadaşlar, denememizin çözümleri burada sona ermiştir. Teşekkür ederiz. İyi günler.